İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, Mahmut Bey gişelerdeki kontrol noktasında bayram denetimine katıldı. Motosikletle kontrol noktasına gelen Vali Yerlikaya vatandaşlara çikolata ikram etti. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, Mahmut Bey gişelerdeki Şehit Sinan Acar polis kontrol noktasına motosikletle geldi. Bayram denetimine katılan Vali Yerlikaya vatandaşlara çikolata ikram etti. Araçlardaki vatandaşlarla sohbet etti. Yerlikaya kontrol edilen araçların sürücü ve yolcularına trafik kurallarını hatırlatarak hayırlı bayramlar diledi. İçişleri Bakanlığı'nın hatalı sürücüye kırmızı düdük kampanyası kapsamında araçlardaki çocuklara kırmızı düdük hediye etti. Vali Yerlikaya denetimde görev alan polis memurlarına da çikolata ikram ederek bayramlarını tebrik etti. Denetim sonrası motosikletiyle alandan ayrılan Yerlikaya sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Yerlikaya, sevdiklerimize sağlık ve huzur içinde kavuşmak için trafik kurallarını unutmayalım. Unutursak sevgili çocuklarımız kırmızı düdükle hatırlatacak ifadesini kullandı.